Çıkar. Ya bu matematik ne işimize yarayacak? Yok şu ne işimize yarayacak falan diye. Şimdi ben düğün alışverişi yaparken, bakın burayı iyi dinleyin. Şimdi mağazanın birine gittim. Artık her yeri gezdim. İşte mağazanın birinde artık karar kıldık. İşte ürünleri alacağız. İşte o zamanlar e, ne diyeyim üç dört tane ürünün e, toplamı on bir on iki falan öyle bir şey tutmuştu. Tamam mı? E, neyse ya birkaç parça ürün almıştık o zaman. Şimdi adamlar da şöyle bir kampanya yapıyor. Dediler ki ya hocam işte sekiz bin lirayı geçerse işte yüzde on, on iki bin lirayı geçerse eğer ürün onun üzerine atıyorum bir yüzde on daha indirim falan yapılacak dendi. Şimdi tamam dedim. Ben de ona göre alışverişi yaptım. Bak iyi dinleyin. Şimdi alışverişi yaptıktan sonra adamlar bana bir hesap çıkarttılar. Çıkarttıkları hesabı söyleyeyim ben size. Aradaki bekleyin, ben şurayı bir sileyim. Şimdi matematiğin ne işe yaradığını <laughs> söyleyeyim. Yani neredeyse şurayı ben sileyim. Bir mağazanın belki batışına sebep oldu bakın. Şimdi arkadaşlar <laughs> olay şu. Ben şimdi ya temsili anlatıyorum. Adam bana dedi ki atıyorum hocam on bin liralık, bak on bin lira ben alışveriş yapmışım. on bin lira, tamam mı? on bin lira işte ürün tutmuş. Şimdi bana dedi ki önce atıyorum sekiz bin lirayı geçerse yüzde onluk bir indirimin var. İşte dokuz bin beş yüzü geçerse üzerine bir işte bir yüzde on daha yapacağız indirim dediler. Tamam, ben de tamam dedim. Şimdi bunlar şöyle hesaplıyor ve tüm müşterilere böyle yapıyorlarmış. Şimdi on bin liranın, bakın on bin liranın yüzde onunu alın diyelim. Hani özellikle rakamları ben böyle seçtim ki hani kolay olsun diye. Şöyle bakın on bin liranın yüzde onunu aldığım zaman ne oldu? bin lira. bin liralık indirim yapıyorlar. Geldi şimdi kaça? dokuz bine. Doğru mu? Şimdi oldu dokuz bin lira. Ben şimdi bir yüzde onda öyle kazandım mı artı? Bir daha yüzde on indirim yapıyorlar. Bakın yüzde on indirim yapıyorlar şöyle. Bunlar yine gitti. Kaç oldu? dokuz yüz lira. Yani aslında benden bin yüz lira para indirdiler. Ve ne kadar oldu biliyor musunuz? Bakın ee, benim hani benden talep ettikleri dedi ki hocam sen sekiz bin yüz liralık ödemen var bize dediler. Tamam. Ben de dedim ki şimdi tam matematikçi olduğumu söylemedim. Ama böyle anlatıyorlar falan. Yok dedim, bu öyle değil. Bu öyle değil dedim. Ondan sonra aldım ki ver dedim sen kağıdı kalemi. Şimdi bakın on bin liranın üzerine bana e, işte sekiz bin liranın üzerine yüzde on indirim yaptı. Bir yüzde on daha indirim verdi. Toplam ne oldu? yüzde yirmi. Dedim ki siz dedim böyle düşerek yapmayacaksınız. Ne yapacaksınız? Benim kazandığım toplam indirimde yüzde yirmi değil mi? Dedim ki siz şunu bir hemen bir yüzde yirmisini bir alın. on bin liranın yüzde yirmisini aldım. Bak yüzde yirmisini bir alın. Kaç oldu? iki bin lira. Temsil anlatıyorum. iki bin lira, tamam mı? iki bin liraya düşeceksiniz dedim. Kaç lira? sekiz bin lira.
Gibi atıyorum. O zaman tabii ki adamların yaptığı hesapla benim yaptığım hesap arasında altı yüz lira falan para oynuyordu. Bir anda şaşırdılar. <laughs> Önce bir dedi ki ne oluyor sana? Yok hocam öyle değil. Yarım saat sonra ben anlatıyorum ama adama matematik anlatıyorum böyle görsen yani şeye. Sonra ikna ama genel müdür yani oranın şeyi. Normalde satış elemanıydı. O şey olmadı. E, şeyi çağırdılar. E, oranın işte sorumlusunu çağırdılar. Ona da yarım saat bir anlattım. Sonra o da bir kafa şey oldu. Hocam evet doğru söylüyorsunuz gibi falan dedi. Sonra şeyi aradılar. Genel merkezin muhasebesini anlattı, aradılar. Bir de onu anlattım. Bir on beş yirmi dakikada onu anlattım. Sonra benim dediğim oldu. Tamam, ikna oldular. Sonra arkadaşlar yaklaşık bir yıl sonra mağaza battı. <laughs> Ha, matematik nerede gerekli? Demek ki arkadaşlar matematik her yerde gerekliymiş. Yoksa bak yani yoksa yanlış paralar ödeyebilirsiniz. Ben buna çok şahit oldum. Son bir kez daha bir şey daha anlatayım, olay bitsin. Şimdi özellikle bu hani şu şeylerde falan işte e, yok McDonald's gibi falan yerlerde böyle hani şey yaparlar ya, menü falan yaparlar ya. Adam işte yok patates der, hamburger der, bilmem ne der. Üçlü fiyatı şu der, tamam mı? Şimdi e, ben de rastgele bir pideci yapmış, işte pide, işte ayran, işte tatlı, yanında da cips veriyor bak. Şimdi dört tane şey var. Fiyatı da yazmış on bir lira atıyorum. Dedim ki ya ben şimdi cips sevmem normalde. Cips de sevmem. Ya dedim ben cips almayacağım dedim. E işte ya hocam menü falan filan. Ya dedim ben ayrı ayrı almak istiyorum o zaman dedim. Ayrı ayrı fiyatlarını bir hesapladım. Arkadaşlar dört ürünün fiyatı dokuz liraya falan geliyor. Menü olunca on bir lira. Yani tek tek alıyorum fiyatları yazıyorum. dokuz lira falandı. Hepsini alınca da on bir lira. Onun için dikkat edin. Tamam. Hadi bakalım. Bu kadar yeter. Devam edelim.
Bir şey anlatınca sizi götürmek lazım.
Aynen direkt beni götüreceksiniz. Hadi bakalım devam. Şimdi gençler bakın geldik.